Değerli vatandaşlarımız, İstanbul Büyükşehir Belediyesi İYİ Parti grubu adına biliyorsunuz son günlerde yaşanan gelişmeleri, merak edilenleri anlatmak üzere huzurlarınızdayım. Bu sürece nasıl geldik? Yaşananlar neler? Arka planda sizlerin bilmediği neler oldu? Bunları sizlere anlatmak istiyorum. Bildiğiniz gibi İYİ Parti bir karşıtlık olarak özellikle on beş Temmuz iki bin altıdan, iki bin on altıdan sonra Sayın Genel Başkanımız Meral Akşener hanımefendinin on altı Nisan iki bin on yedi tarihinde yapılan referanduma bir karşıt olarak aslında sahaya partisiz olarak çıkıldı. Bizler de o dönem yol arkadaşları olarak Sayın Genel Başkanımızın etrafında hayırı destekler nitelikte bir mücadele verdik. Gecemizi gündüzümüze kattık. Neydi o mücadele biliyorsunuz? Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi konusu özellikle bizler için çok büyük problemdi. Bugün de içinde bulunan Sayın Cumhurbaşkanı'nın bile rahatsız olduğunu düşündüğümüz elli artı bir meselesiyle alakalı. Çünkü ülkemizde kuvvetler ayrılığı ilkesinin kuvvetler birliğine döneceğini düşündük ve yirmi beş Ekim iki bin on yedi yılında İYİ Parti'yi kurduk. O dönem ben de Sancaktepe kurucu ilçe başkanı olarak vazife yapmaya başladım. O kadar zor şartlarda, o kadar zorluklarla biz partiyi kurduk ki, yani elli kişilik listeyi dernekler masasına, siyasi partiler bürosuna verebilmek için elli kişiyi bulamayan bir ilçe başkanıydım ve benim gibi İstanbul'un otuz dokuz ilçesinde bu sorunlar yaşandı. O kadar zorluklar çektik, o kadar zorluklarla başladık ki bulamadığım insanları kendi ailemden yazdım. Şirketimdeki personelleri yazarak o listeleri tamamladık ve bir yola çıktık. iki bin on sekiz yılında bir seçime gidildi, genel seçime. O seçimde Sayın Genel Başkanımız partimizde yüzde iki buçuk civarında daha düşük bir oy aldı ve Sayın Genel Başkanımız istifa etti. Ve tekrar göreve gelmesi için ilçe başkanları olarak Sayın Genel Başkanımızın Küplüce'deki evinin önünde yoğun bir mücadele yaptık ve Sayın Genel Başkanımız tekrar döndü. Yaşanan süreçten sonra iki bin on dokuz yılında yerel seçimler yapıldı. iki bin on dokuz yılında yapılan yerel seçimlerde ortaya çok ciddi bir motivasyon çıktı. yirmi beş yılın üzerine Ankara ve İstanbul alındı. Ve bir sonraki seçim artık muhalefetin bir motivasyonu haline geldi. Ortaya çıkan durumu hep beraber biliyorsunuz on dört Mayıs'ta yaşadık. İşte altılı masada yaşanan krizler vesaire. Akabinde seçimi kaybettik. Şimdi önümüzde iki bin yirmi dört yılı otuz bir Mart'ta yapılacak olan yerel seçimler var. Bu seçimlerde bir tavır ortaya ben koydum. Sayın Genel Başkanımız da aslında yirmi altı Ağustos iki bin yirmi üç tarihinde Afyon Kocatepe'de yapmış olduğu açıklamada yerel seçimlerin dinamiklerinin farklı olduğunu ve yerel dinamiklerle yerel seçimde işbirliği yapılabileceği yönünde bir mesaj verdi biliyorsunuz. İki gün sonra Fatih Altaylı'nın programında tamamen yirmi altı Ağustos'taki açıklamasından tamamen ters bir açıklama ve hür ve bağımsız olarak seçimlere girilmesi yönünde bir tavır ortaya koydu.
Bir sonraki süreçte Genel İdare Kurulumuzda seçimlere İYİ Parti olarak tek başımıza gidilmesi yönünde bir tavır ortaya konuldu. Bunu hepiniz biliyorsunuz. Ve ben o dönemden beri işbirliğinin yapılması yönünde gayretler içerisinde oldum. O süreçte neler oldu arka planda şimdi size onları anlatmak istiyorum. Bu süreçte işbirliği yapılması yönünde Türkiye'nin dört bir tarafından meclis üyeleri, grup başkan vekilleri, belediye başkanları, ilçe başkanları ve il başkanlarından yoğun bir şekilde telefon aldım. Çünkü İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde İYİ Parti'nin grup başkan vekili olarak bu insanların sürekli aradığı bir insanım ben. Çünkü herkesin bir problemi olabiliyor İstanbul'da. Cenazesi oluyor, düğünü oluyor, bir yakını burada çalışıyor, Anadolu'ya nakil istiyor vesaire gibi bir takım insani taleplerle hep E, muhatap olduğum için bu arkadaşlara süre, sürekli diyalog halindeydim. Süreç o noktaya gelince ben Sayın Ekrem İmamoğlu'na giderek bu konuda bir şeyler yapılması gerektiğini söyledim. Daha sonra bizim biliyorsunuz Şile'de bir çalıştayımız oldu. O çalıştaydan önce Cumhuriyet Halk Partisi tarafından çok sıcak mesajlar verildiğini gördüm. Sayın Özgür Özel'in adil, paylaşımcı bir işbirliği yönünde İYİ Parti'nin de menfaatlerini koruyacak bir sistem üzerine çalışılması gerektiğini ve akabinde birkaç gün sonra da Cumhuriyet Halk Partisi Sayın Genel Başkanı Özgür Özel Beyefendi, Sayın Genel Başkanımız Meral Akşener Hanımefendi'yi ziyarete gitti. Bu ziyarette Genel İdare Kurulu kararının tekrar değerlendirilip değerlendirilemeyeceğini sordu. Orada da bizim Sayın Genel Başkanımız teklifiniz nedir sorusunu sorduktan sonra aslında bizim tarafın bir teklif beklediği konusunda kanaate varmamak için bir sebep yok. Ben de arka kapı diplomasisi yaparak Sayın İmamoğlu'na tekrar gittim. Dedim ki Sayın Başkanım, somut bir öneriyle gitmeniz gerektiğini ben sizlere söyledim. Sayın İmamoğlu'nun da bana söylediği şu: ortada bir Genel İdare Kurulu kararı varken İbrahim Başkanım bir e, teklifle gitmenin nezaketsizlik olabileceğini, öncelikle bu kararın kalktıktan sonra e, sürecin daha doğru ilerleyebileceğini söylediler. Ve tekrar biliyorsunuz Genel İdare Kurulu'nda Sayın Özgür Özel'in teklifi tartışıldı ve yine işbirliği yapılmaması yönünde bir durum ortaya çıktı. Ama ilk oylamaya göre burada on kişi daha arttık. Yani on kişi daha işbirliği yapılması yönünde tavır koyan Genel İdare Kurulu üyelerimizin sayısının arttığını gördüm. Yine de bu diplomasinin devam ettirilmesi gerektiğini, işbirliğinin muhakkak ve muhakkak İYİ Parti teşkilatlarının motivasyonunu tekrar e, yükseltebileceğini biliyorum ben. Çünkü ilçe başkanlarımızla konuşuyorum, meclis üyelerimizle konuşuyorum ve ben tekrar Sayın Ekrem İmamoğlu'ndan randevu aldım ve kendisinin yanına gittim. Ve ben bu işlemleri yaparken Sayın İl Başkanımız Yücel Coşkun Beyefendi'ye de bilgi verdim. Yücel Bey de bana, yani Sayın İl Başkanımız her ne kadar işbirliği yapılmasının teşkilatlar açısından bir motivasyon Getireceğini bilse de e, başkanım ortada bir Genel İdare Kurulu kararı var. Bu kararın haricinde çok fazla zorlamasak mı süreci diye bana söyledi ama üç kere bu sürede ben Sayın İl Başkanım'la görüştüm. Sayın İmamoğlu'na gittiğimde o da işbirliği müzakerenin sonuna kadar yürütülmesi gerektiğini düşünüyor. İşbirliği modelleri üzerine ne yapılabileceğini, ya bizim tarafın beklentisinin ne olacağını bana sorunca dedim bakın Sayın Başkanım, iki bin on dokuz yılında bizim İYİ Partimize dört belediye verdiniz. Bunlar çok ciddi rahatsızlık yarattı. Nerelerdi bunlar? Arnavutköy, Esenler, Bağcılar ve Kağıthane gibi ilçeler. Bu ilçeler AK Parti'nin yoğun oy aldığı ilçeler. Hatta esprili bir şekilde şunu söyledim. Bizim aday çıkardığımız bu yerlerde Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ı İYİ Parti'nin aday çıkarsak yine kazanamazdı. Böyle bir paylaşıma benim de gönlüm razı olmaz, partimin de gönlü razı olmaz diye de söyledim. Peki ne olmalı dedi. Bakın dedi. Ben size ne olması gerektiğini söyleyeyim. Ya İYİ Parti'nin Cumhuriyet Halk Partili on dört belediyede bir belediye başkan yardımcısı yok. Size çok teşekkür ediyoruz. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde bize bir başkan vekilliği verdiniz. Bizim partimizin hukukunun korunması açısından yapacağınız teklifin somut ve net olabilmesi için İYİ Parti'nin bir takım kazanımlarının olması gerektiği. Çünkü siyasetin beklentiyle yapıldığını ve teşkilatların motivasyonunun muhakkak ve muhakkak bu yönde cereyan ettiğini. Beklenti ne olabilir deyince bakın bize üç tane kazanılacak belediye, bunları vermeniz gerekir. Onun haricinde burada hür ve müstakil diyor bizim partimiz yetkilileri. Ben de partimizi İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde Cumhuriyet Halk Partisi listelerinden komisyon üyelerine şeklinde girilmemesi için yirmi beş Büyükşehir Meclis üyesi vermeniz gerektiğini, akabinde on dört belediyede birer belediye başkan yardımcılığının ve muhakkak verilmesi gerektiğini, sadece İstanbul özelindeki konular bunlar. Sayın Başkan bunları makul karşıladı ve Sayın İl Başkanı'yla ve Genel Başkanı'yla yetkili organlarla konuyu görüşeceğini söyledi. Sonra ne oldu? Ben bu bilgileri Sayın İl Başkanımıza ilettim. Bu arada Teşkilat Başkanımız Sayın Buğra Kavuncu Bey ile sürekli temas halindeyim. Sayın Buğra Kavuncu Bey benim ağabeyim, il başkanlığımı yapmış. Her ne kadar şu aralar biraz küs olsak da ben çok değer verdiğim bir büyüğüm. Kendisi bana İbrahim Başkanım bu konuyu çok fazla kurcalama, bu karar kesin ve nettir diye söyleyince ortaya benim açımdan bir çıkmaz girdi. Ondan sonra Genel İdare Kurulu'nda alınan en son karardan sonra da ben bir tweet attım. Aslında bu tweetin bir altlığı var. Ne yazıyordu tweet'e? Teşkilatlara rağmen siyaset yapılmaz şeklinde bir tavır koydu. Şimdi partimizin yetkili organlarında görev yapan çok değerli büyüklerimiz, genel başkan yardımcılarımızdan, milletvekillerimizden dahi çok haklısın İbrahim Başkanım dediler. Fakat işte bu konu bizim partimizin almış olduğu Genel İdare Kurulu'nun bir kararıdır ve bu kararın arkasında durulması gerektiğini, sizin de bir makam işgal ettiğinizi, dolayısıyla bu disiplin içerisinde hareket edilmesi gerektiğini söylediler. Fakat tabanda ciddi bir dip dalga var. İstifalar her gün artıyor. İnsanlar mutlu, mutsuz ve süreci sonuna kadar zorlamamız gerektiğini söylüyorlar. Akabinde ne oldu değerli arkadaşlar? Geçtiğimiz salı günü sabah teşkilat başkanımızla bir konuşma daha yaptık. Baktım ki burada tavır çok net.
Öyle bir duruma geldik ki Sayın Teşkilat Başkanımız Beşiktaş'ı dahi verseler bu konu bizim için bitmiştir lafından sonra aslında sürecin tamamen kapandığını gördüm ve çok üzüldüm. O gün İstanbul'da bulunan elli iki meclis üyemiz bir kahvaltı programında buluştuk. O kahvaltı programında müzakere ettik arkadaşlarımızla. Ekseri kanaatin yine işbirliği yapılması yönünde müzakerelerin sonucu çıktı o kahvaltı programında. O kahvaltı programında en son ben konuştum ve çok net bir şekilde şimdi sizlere anlattığım teşkilatların motivasyonunu çıkaracak, yükseltecek ve kazanmak için ortaya konulan bu teklifi, olgunlaşmak üzere olan bu teklifi anlattım ben. Arkadaşlarımız çok beğendi. Partimiz adına bir kazanım olduğunu söylediler ve takdirle karşıladılar. O program çıkışında tabii bir telefon trafiği oldu. İl başkanımız dışarı çıktı, geldi vesaire. Program çıkışında başkanım iki dakika bir konuşalım bana dendi. Ondan sonra e, Sayın Genel Başkanımızın grup başkan vekilliği görevini bırakmam konusunda bir telkini olduğu bana söylendi. Ben de gereğini yaparım tabii ki dedim. Sayın Genel Başkanımızın takdiridir. Ne yaptık? Biz de Twitter'dan artık hür ve müstakil bir şekilde düz bir meclis üyesi olarak artık bundan sonra çalışmalarıma devam edeceğimi söyledim. Ondan sonra e, o gün akşam e, Yerel Yönetimler Başkanımızla Büyükşehir Meclis üyelerimiz arasında bir toplantı yapıldı. Tüzüğümüzün elli altıncı maddesi çok açık. Meclis üyeleri, milletvekilleri kendi aralarında başkan vekilini seçer. Yine burada toplandık arkadaşlarımızla. Ben de arkadaşlarıma dedim ki iki gün daha meclis var. Bu meclis sürecinde sizler bir grup başkan vekili seçmelisiniz. Partimizin muhakkak bir başkan vekili olmalı. Aday olacak olan arkadaşlar varsa bu seçimi hemen yapın, bugün bitirin ve meclis birazdan başlayacak. Meclise geçelim dedim. Orada soruldu. Kimse aday olmak istemedi değerli arkadaşlar. Ondan sonra Maltepe ve İstanbul Büyükşehir Belediye e, Meclis Üyemiz Uluer Kaya Bey, başkanım dedi aslında biz aramızda konuştuk. Size yapılan bu haksızlık aslında siz bizim de anlatmak istediğimiz meramımızı anlattınız dediler. Dolayısıyla siz biz yalnız bırakmak istemiyoruz. Sizi aday olarak çıkarıyoruz tekrar deyince ben de arkadaşlara dedim ki bakın yani bu konu e, Türk siyasi tarihinde olan bir konu değil. Teşekkür ederim bu teklifiniz için ama bu e, genel merkeze karşı bir başkaldırı, bir isyan olarak algılanacak. Eğer böyle bir karar alırsanız e, bu bir gündem olacak ve bu konunun bir sonucu olacaktır. Bizi partiden ihraç ederler arkadaşlar dedim. O yüzden herkes alsın eline bir beyaz kağıt ve istifalarını hazırlasın diye de söyledim. Arkadaşlarım hiç tereddüt etmeden A dört beyaz kağıdı alarak istifalarını bana verdiler. Fakat ben istifaları yürürlüğe koymadım. Hala direnebiliriz, hala partimizin menfaatleri için mücadele edebiliriz hususunu yoğun bir şekilde arkadaşlarıma anlattım. Fakat gelinen nokta öyle bir nokta ki tamamen sürecin tıkandığını görüyoruz.
Çünkü her gün birileri istifa ediyor. İşte dün Diyarbakır istifa etti, bir hafta önce Amasya teşkilatları komple istifa etti, meclis üyeleri teker teker istifa ediyor. Yani şu an İstanbul'da İstanbul Büyükşehir Belediye meclis üyelerimizin haricinde yüzde sekseni istifa aşamasında değerli arkadaşlar. Şimdi siyaset insan kaybederek yapılmaz, insan kazanarak yapılır. Bu kadar emeği olan, kendi ilçelerine, mahallelerine bu kadar hakim olan, yerel yönetim tecrübesi bu kadar fazla olan insanların kaybedilmesi partimiz için hiç iyi olmaz diye bu arkadaşlarımı da sürekli istifa etmemeleri yönünde ikaz ettim. Ricacı oldum. Buna tabii karışamayacak durumda olduğumuzu söyledim. Ama durum hiç iyiye gitmiyor. Önümüzdeki hafta itibaren yoğun bir şekilde işbirliği yapılması yönünde bir karar ortaya çıkacak. Değerli arkadaşlar, şu konuyu hiçbir zaman unutmayın. Bizim partimiz on dört Mayıs seçimlerinden önce H D P ile işbirliğiyle suçlandı. Ben bunu söylüyorum arkadaşlara. Şimdi İstanbul'da ve Ankara'da aday çıkarmamız halinde bu kimin işine yarayacak? Bu Cumhur İttifakı'nın işine yarayacak. Dedim bakın sahada şimdi de AK Parti ile işbirliğiyle suçlanacaksın. İstanbul ve Ankara yirmi beş yılın üzerine kazanılabilme motivasyonudur. Biz bu sürecin içerisinde olmak istemiyoruz. Biz partimizin kuruluş ayarlarına dönmesi için mücadele edeceğimizi defalarca söyledim. Ortaya çıkan durum bu. Yani ben partinin bir yetkilisi olmamakla beraber, bakın şimdi muhakkak açıklama yapacaktır partimizin yetkilileri. İbrahim Özkan'ın böyle bir yetkisi yoktur. Evet, böyle bir yetkim yok ama sıkışan bu durumlarda bir arka kapı, kapı diplomasi yürütülür. E, bu diplomasiyi de ben yürütmek üzere bir vazife aldım, bir sorumluluk aldım. Hatta kriz olduğu zaman, birçok kez sıkıştığı zaman Sayın Genel Başkanım bile bana o konuda övgüyle söz etmiştir. Yani bu konuda çok iyisin, bu arka kapı diplomasisi konusunda çok başarılısın diye defalarca kendisi de bana söylemişti. Benim yaptığım bu. Teşkilatlarımın motivasyonu ve yükselmesi için elimden geleni yaptım. Ama ortaya çıkan sonuç artık bir çıkmaz sokak. Yapacağımız çok fazla bir şey kalmadığını düşünüyorum. Benim söyleyeceklerim değerli arkadaşlar bu kadar. Eğer sorularınız varsa her türlü sorularınızı cevaplamak isterim.
Peki bu İYİ Parti'den istifa açıklamanız mı oluyor?
Ee, şöyle, aslında arkadaşlarımızın bir kısmı mücadele etmememiz gerektiğini artık, yani sürecin tamamlandığını, hala mücadele etmemiz gerektiğini söyleyenler var. Şöyle ki arkadaşlarımızın içerisinde şimdi bizi tedbirli olarak disiplin kuruluna verdiklerini söylüyorlar ama bize tebliğ edilmiş bir durum yok. Yani bizi ihraç etmek için bize bildirilmiş bir yazılı gerekçe yok. Onu bir görelim diyen arkadaşlarımız var.
Hı hı.
Hiç görmeden istifa edelim diyen arkadaşlarımız var. Pazartesi günü arkadaşlarımızla tekrar bir araya geleceğiz. Son bu son bir durum değerlendirmesi yapacağız. Ona göre bir karar vereceğiz.
Peki bu bahsettiğiniz arka kapı diplomasisini kimle kim arasında yürütüyorsunuz? Genel merkezin bir kararı var.
Evet.
Teşkilatlarla C H P arasında mı yürüyor?
İl başkanımın bilgisi dahilinde ben Sayın İmamoğlu'yla süreci yürüttüm. Sayın İmamoğlu da il başkanıyla, kendi parti yetkilileriyle ben bu teklifi verirseniz bizim partimiz tarafından kabul edilebilirliği daha yüksektir diye söyledim. Siz böyle bir çalışın. Şimdi Sayın İmamoğlu buna çok yoğun bir şekilde çalıştı. Aslında benim görevden alındığım gün teklifleri bitmişti. Ben en son pazar günü de görüştüm yine Sayın İmamoğlu ve ekibiyle. Ve il başkanıma sürekli ben bilgi verdim. O her defasında uğraşma artık yeter demesine rağmen ben yine kendisine bilgi verdim. Sonunda benim, sonuçta benim başkanımdır. Bu bilgiyi sürekli verdim. Artık bu teklif somutlaşma aşamasındayken işte ben görevden alınmam. Sayın Kavuncu'nun Beşiktaş'ı bile verseler artık bizim için yok hükmündedir. Yani bu saatten sonra benim için bu süreç eğer kabul edilebilirse istifa edebilirim konusunu söylemesi artık sürecin tamamlandığını gösteriyor. Çıkan sonuca göre durum bu. Bu konuda Sayın İmamoğlu çok haksız yere suçlanıyor. Bakın Sayın İmamoğlu'nun konudan özellikle sosyal medyada, ne bileyim basında, televizyon yorumcuları tarafından bu işin Sayın İmamoğlu tarafından organize edildiği söyleniyor. Böyle kesinlikle bir şey yok. Yani bütün samimiyetimle söyleyeyim, arkadaşlarım da konuya şahittir. Sayın İmamoğlu bu karardan sonra beni arıyor. Genel başkanları Sayın Özgür Özel Beyefendi ile toplantı halindeyken dışarı çıkıyor. Çok geçmiş olsun diyor. Niye böyle oldu? Anlamaya çalıştı meseleyi. Sayın İmamoğlu'nun konunun sürecin işleyişinden, yani benim görevden alınmam konusunda üzüntülerini bildirdi. Ben de teşekkür ederek kapattım telefonu. Yani Sayın İmamoğlu'nun sürece bir dahili yok. Hatta bizim burada yeniden tüzüğün elli altıncı maddesine göre benim teklif edilerek seçilmem konusunda da Sayın İmamoğlu, yani partinin bir kararı var, bu biraz çok doğru bir karar olmadı diye de söyledi bana. Hatta Tuzla Belediye Başkan adayımız Akın Gürkan Bey, Sayın Genel Başkan tarafından eli kaldırıldı. Ya kararda Akın Bey'in de imzası var mı acaba diye sorunca evet dedik, yani Akın Bey de oy vermedi bize ama sonuçta belediye başkan adayıyım. O da aslında bizim düşüncelerimizi paylaştığını söyledi. Sayın İmamoğlu'nun konudan bir haber, yani hiçbir alaka şeyi yok. Yani bizim tamamen kendi e, özgür irademizle almış olduğumuz bir karar. Arkadaşlarımızın tavsiyesi, Sayın Genel Başkan'a rağmen gözüküyor. Yeniden benim grup başkan vekili seçilmem. Ondan sonraki disiplin süreci, mesele tamamen budur.
Şu an İYİ Parti Grup Başkan Vekili misiniz?
Evet, resmi olarak İYİ Parti'nin grup başkan vekiliyim ama tedbirli olarak biliyorsunuz disiplin kuruluna verince parti ünvanlarını kullanamazsınız.
Evet.
Fakat bize tebliğ edilen bir şey olmadığı için e, hala grup başkan vekili gözüküyorum. Çünkü karar defterinde öyle yazıyor. Aksi bir karar da henüz yok.
Bir geri adım gelme ihtimali var mı?
Geri adım geleceğini düşünmüyorum bu saatten sonra. Geri adım geleceğini düşünmüyorum.
Peki sizin yol haritanız ne olacak eğer böyle devam ederse?
E, Pazartesi günü bunu netleştireceğiz arkadaşlarımızla konuşarak ne yapmamız gerektiğine bir karar vereceğiz. Çünkü süreç artık tıkanmışsa bizi ihraç edecekler, bunu biliyoruz. Türkiye'de siyasi partiler kanununda bir madde bularak ihraç edebilirsiniz ama bizi ihraç edecek madde bulmakta zorlanıldığını biliyorum. Zorlanıldığını biliyorum. Çünkü biz tüzüğe göre hareket etti arkadaşlar. Ve seçim yaptılar yani. Parti içi demokrasiyi işlettiler. Ortaya çıkan sonuçta İYİ Parti'nin kuruluşundaki Milliyetçi Hareket Partisi'nde yaşanan haksızlıkları hepiniz biliyorsunuz. Yani orada mahkemelerden çıkartılan Enteresan bir e, kararla, biliyorsunuz Gemerek Mahkemesi kararıyla İYİ Parti'nin önü kesildiği, kongre yapılamamasına sebep olundu. Belki daha hayırlı oldu, İYİ Parti kuruldu. İşte mağduriyetle parti kurup yeni mağdurlar yaratarak biz bunu nasıl anlatabiliriz? Bir de şunu ben söylemek istiyorum. Şimdi fikrimiz neyse zikrimiz o olmalı. Zikrimizle fikrimizin ayrıştırdığı yerde bir güven problemi doğar. Dün ülkeyi yönetebileceğini iddia ettiğimiz, bir sene bunu televizyonlarda her yerde dillendirdiğimiz iki belediye başkanını bugün İstanbul'u ve Ankara'yı yönetemiyor dememiz çok doğru bir söylem olmaz diye düşünüyorum. Yani memlekete emanet edebileceğiniz insanlara bu büyük şehirleri yönetemez demek samimiyetsizliktir. Ben böyle düşünüyorum. Dün doğru dediğime bugün yanlış dememeye devam edeceğim. Siyasetimi ilkeli bir şekilde yapmaya devam edeceğim. Ee, yani rüzgarın estiği yöne göre bir hareket tarzı içerisinde olmayacağım. Siyaset böyle olmalı. Özü sözü biri olmalı. Güven vermeli. Dün doğru dediğine yarın yanlış dememeli. Şimdi böyle bir durum ortaya çıktı. Ya bu konuda da benim görevden alınmam sebeplerinden bir tanesinin bu olduğunu Sayın Buğra Kavuncu bana söyledi. En son Halk T V'de çıktığınız programda Sayın Genel Başkan'ın tiye alındığını düşünüyor. Ona üzüldüğünü söylüyor. Ben ne yaptım dedim. Orada katılımcılardan Demokrat Parti Genel Başkan Yardımcısı Cemal Engin Yurt, Sayın Genel Başkan'ın bir önceki grup toplantısında Paris'i vaat edenler ülkeyi Jakarta haline çevirdiler. Yani büyük şehirleri diye söylüyor. Ben dedim ki efendim ben İstanbul Grup Başkan Vekiliyim Büyükşehir'de İYİ Parti'nin. Sayın Genel Başkan benden böyle bir bilgi almadı. Benden böyle bir bilgi almadığına göre İstanbul'u kastetmiyor dedi. Belki de dedim Gaziantep'i kastediyor. Çünkü o haftada yağmurlarda Gaziantep'in televizyonlardan gördüğümüz kadarıyla sular altında görmüştük. E, bu lafa da biraz tabii Sayın Genel Başkan içerlemiş. E, çıkan durum bu.
Peki sizin e, hakkınızda başlatılan bu istifa ve ihraç süreci işbirliği taraftarı olmanızla mı bağlantılı? Çünkü il başkanı şöyle bir açıklaması olmuştu. Ben de işbirliğini destekliyorum ama parti genel kurulunun kararını aleyhinde cevaplar verdiği için e,
Evet, doğru. Evet, yani Sayın Sayın İl Başkanımız ve birçok ilçe başkanımız, meclis üyelerimiz aslında e, sosyal medyada bunları paylaşmıyorlar ama kendi içimizde konuşuyoruz. Yani fikrimizle zikrimizi bazı siyaset böyle bir şey maalesef. Şimdi burada ben e, Sayın İmamoğlu konusuna tekrar dönmek istiyorum. Ya partide o kadar fazla istifalar var ki, yani bizi eğer Sayın İmamoğlu organize ettiyse bizim İYİ Partili meclis üyelerimiz içerisinde çok kıymetli bir ağabeyimiz var. İzmir'in grup başkan vekili Kemal Sevinç ağabey dün istifa etti. Yani onu da mı Sayın İmamoğlu organize etti? Yarın Adana'da, öbür gün Çanakkale'de bu istifalar devam edecek. Şimdi Diyarbakır'da mı Sayın İmamoğlu istifa etti? Yani sadece bu alan üzerine sıkıştırıp Benim dört buçuk beş yıla yakındır yoğun bir şekilde burada mücadele eden, mücadele eden Büyükşehir Meclis Üyesi arkadaşlarımı zan altında bırakmak. Bu arkadaşlarım hepsi birbirine kıymetlidir. Bakın kimdir bu arkadaşlarım? Partimizin kurucular kurulu üyesi olan Ataşehir ve Büyükşehir Meclis Üyemiz olan Oğuz Salur Bey. Yani istifa edecekse istifa edecek. İhraç istenenlerden biri o. Ümraniye kurucu ilçe başkanımız. Yani benim o az önce yaşadığım zorlukları yaşayan bir kardeşim Yakup Fındık. Diğeri Sinan Gümüş Bey Avcılar Büyükşehir Meclis Üyemiz, Maltepe Meclis Üyemiz Uluer Kaya, Çekmeköy Belediye Başkan Adayımız, Büyükşehir Meclis Üyemiz Bora Kılıç Bey. Bu insanların her biri kendi alanlarında çok etkili, yoğun siyaset yapan, İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde İYİ Parti en üst seviyede temsil eden insanlar. Bazen öyle olduk. Yani Sayın İmamoğlu'nu belki de Cumhuriyet Halk Partilerden daha fazla savunduk. Partimizde bu eleştiriyi aldık ama doğru gördüğümüzü savunduk. Yaşadığı sıkıntıları gördük. Yaşanan engellemeleri gördük. Bunları en yüksek şekilde ses çıkardık. Yani biz partimizi en iyi şekilde temsil ettik. Bu yüzden bizim vicdanımız çok rahat.
Teşekkür ederiz.
Biz